Göçük Arena'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Bugün bizim için önemli bir gün. Sebebi ise şu, iş yerimizi büyütüyoruz. Duvar kıracağız. Bu süreçte bize destek olan, güzel yorumlarını esirgemeyen, eşine dostuna tavsiye eden siz değerli müşterilerimize çok teşekkür ederiz. Son olarak haftaya çok güzel bir kampanya ile karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Ben şöyle ilk balyozu vurmak istiyorum. Ya Allah! Ustam hiç gözüktüğü gibi değilmiş. Oğuz ustam sana vereyim ben şöyle. İzleyelim seni.
Merhabalar.
<laughs> Haydi bakalım.